Abi füzeyi sallıyorum ben o zaman, tamam mı?
Sal gitsin, vur o ilerideki enayiyi.
Selamünaleyküm gençler, ne yapıyorsunuz da ben de buralarda geziyordum.
Bizi fazla mal sanıyorsun galiba.
O arkadakiler ne lan? Saldırın lan. O yarısı patladı. Allah belanı. Oğlum iç içe girdik, ne oluyor? Ulan gidelim en iyisi buradan, yoksa gebereceğiz yani, o kadar söylüyorum.
Ya kardeşim biz buraya geldik de ne yapacağız biz burada? Lan ileride bir şey var. İleride bulanık bir şey var lan.
Sizi asla yenilmeyeceğim. Ezikler.
Lan mal, neden bizimkileri öldürdün? Gel lan buraya. Abi valla ben şaka yaptım. Vurma lan, vurma, ağzıma vurma bari.
Bu roket nereye gitti lan? Allah belanı. E, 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 geri zekalı burada olduğumu hiç anlamayacak. Mal. Aynen kankam. Aa, salak aşağı atladı. Şimdi boğulacak ki bu.
Efendim çok büyük bir sorunumuz var.
Ne oldu gene lan? Ne oldu? Ne oldu?
Lan ne ol olmayacak? Dark Peasant geldi.
<laughs> Beni burada kimse... Lan ne oluyor?